Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, jailbreak güncelleme gelmiş, ona bakacağız arkadaşlar. İtfaiye aracı falan filan gelmiş. E, videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Buradan çıkalım. Bu arada arkadaşlar e, açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Ona da gelmeyi kesinlikle unutmayın. Orada da çoğaldık, yedi yüz kişi altı yüz kişi falan olduk. E, bu arada etrafta yangınlar gördüm. E, yeni güncelleme ile birlikte yangınlar çıkıyor etrafta, itfaiye aracı falan söndürebiliyoruz herhalde. O ne lan? Orada bir şey gördüm. Bu ne? La bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan? Neyse boşver. <laughs> Bir işe yaramıyor anlaşılan. E, bu yeni güncelleme ile birlikte X iki X P geldi. Yani iki kat X P kazanıyorsunuz. Ondan sonra bir kod geldi. Onu da birazdan gireceğiz. Ee, yeni araba geldi. Yeni silah geldi. Evet, bunları almaya gideceğiz şimdi. İlk olarak arabayı alacağız. Şimdi şöyle arabaya gidiyorum gördüğünüz gibi. Şöyle şuraya indirelim. Evet, araba yüz, yüz yetmiş beş bin fiyatında. üç kişilik bir araba. Üstte de bir kişilik yer var. Burada merdivenden çıkabiliyoruz. Ve bunu şimdi sizin için alacağım. Hemen aldım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir araba. E, bunun suyunu nerede? G. Evet, G'den atıyormuşuz suyu. Nitro azalıyor mu buna basınca? Nitro'ya benziyor da. Yok, azalmıyor. Tamam. Güzel. Üstünde bir tane daha bir yer vardı. O ne? Oo. Vay canına. Vay canına. Bunu böyle yaparsak kapanıyor, açılıyor. Anladım. Böyle yukarı çıkabiliyoruz abi. Çok güzel, anladım. Abi bu açık kalsın. Açık gitmek istiyorum ben. <laughs> Burayı soymuşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bakın şunun üstüne çıkacağım şimdi. Çıkmayı deneyeceğim daha doğrusu. Çıkamayabilirim. Şöyle. Ah, çıkılmıyormuş. Çıkılmıyormuş ya. Yangın görebilirsek yangın söndüreceğim. Ama şu merdiveni kapatacağım. Evet. Yangın söndürmeye gideceğim ve şu e, yeni şeyi alacağım abi. Yeni tabanca, yeni silah. Güncellemeye gelen yeni şeyler, birisi yüz yetmiş beş bin, birisi de yirmi beş bin, toplamda iki yüz bin ediyor. Yani yeni şeyleri almak istiyorsanız, bir dakika lan burada kapalıydı, nasıl açıldı?
Nasıl oldu lan o? Gördüğünüz gibi orada sarı şeyler vardı. İtfaiye aracını görünce gitti. Ne oldu anlamadım. Neyse biz şu yeni silahı da alalım. Bakalım nasılmış Uzi. Ee, ve birazdan yeni kodu gireceğiz. Yeni kodu göstereceğim size. Yeni silah gördüğünüz gibi burada parlıyor. Hemen bunu da aldım abi. Evet, dört. Gördüğünüz gibi. Böyle bir silah. Çok seri bir silah. Hemen bitiyor mermisi. Hasar ne kadar hasar veriyor bilmiyorum. Ee, şöyle abi. Bu arada bu arabada biraz sıkıntı var gibi. Yeni geldiği için olabilir. Şimdi şu kodu girmeye gideceğim ben. Trenlerin orada vardı. Şöyle suları. Bu su acaba insanlara hasar veriyor mu? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Evet, yeni kodu girmek için geldik buraya. Hemen girelim. Kod böyle arkadaşlar. Fire Fighter. Ateş savaşçısı anlamına geliyor herhalde. Bilmiyorum. Fighter. Fighter. Savaşçı herhalde herhalde. Bilmiyorum. Bu kod size beş bin veriyor. Yani bu iki yüz bininiz var diyelim. Bu aracı ve e, silahı aldınız. Ve bir kodunu girdiniz. iki yüz bin değil yüz doksan beş bin vermiş sayılıyorsunuz. Yani beş bin beleşten geldiği için öyle oluyor. Bir yangın görsek de söndürsek. Bu yangınlar nasıl çıkıyor onu da söyleyeyim. Bunlar tabi durup dururken çıkmıyor. Ee, şimşek yani yıldırım ya da roketler sayesinde çıkıyormuş. Mesela bir dakika. Şu silahçıdaki roketi atsak, yani ateşlesek yangın çıkar mı? Bunu merak ettim şu anda. Hemen test edelim. Mermim var mıymış? Bir tanecik varmış zaten. Şuraya atalım. Bakalım. Evet, yangın çıktı gördüğünüz gibi. Ee, hemen bunu söndürelim abi. Ben itfaiyeciyim sonuçta. Bunu söndürmem gerekiyor. Şöyle. Söndürünce para geliyor mu acaba? Bu da bir soru. Hadi. Evet, söndürdük ama para gelmedi. Ve bu ateşler hasar veriyor size. Haberiniz olsun. O yüzden değmeyin derim. Bu videoya özel full bu arabayla gezineceğim. Başka araba almayacağım. Müzeye şöyle bir gelelim. Bu arada V I P server'dayım. V I P server kimin bilmiyorum. Bana da Discord'dan birisi verdi linki. Ama burayı daha yeni soymuşlar abi. Evet, şuradan giden birisini gördüm. Boş verin, başka bir yere soyalım. Arkadaşlar banka açıldı. Hemen soyayım dedim. Bu arada e, Mad City işini biliyor abi. Mad City işini biliyor. Jailbreak ne zaman? Abi burası bana ilk kez çıktı. What? Ha, burası çıkışmış. Burası bana ilk kez geldi de. Oha. Oha.
Neyse, ne diyordum en son? Abi Mad City işini biliyor. Şimdi neden diye soracaksınız. Onu da açıklayayım. Abi Jailbreak ne zaman güncelleme gelirse Mad City'ye de güncelleme geliyor aynı gün. Yani Mad City Jailbreak'i düşürmeye çalışıyor arkadaşlar. Ee, bunların ikisi bayağı bir rakip oldu yani. Abi ben A, ölemem. Ölmem. Burada kaldım. Abi. Ya abi lagına sokayım seni. Evet, Jelevri'de açıldı. Hemen bunu ölmeden soyarız inşallah. İnşallah ölmeden soyarız abi. İnşallah. Şöyle dua ede ede giriyoruz abi. <laughs> Bu arada hala videoya like atmadıysanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Şöyle kır abi, kır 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 kır. Bu arada arkadaşlar üç bin abonede Robux çekilişi olacak. Ee, en az yüz yüz elli civarlarında. Ama bunun miktarı artabilir. Bu size bağlı. Grubumdan bir şeyler aldığınız zaman, yani grubumdaki Robux çekilişi yapıyorum. Yani sizin sayenizde oluyor bu çekilişler. Hop şöyle. Evet, çok güzel geçtim abi, lanet olsun, proyum yine. Şöyle of, aşırı proyum arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir gram hasar almadım. Buradan da hasar almayacağım arkadaşlar. Çünkü bakın pro taktikleri gösteriyorum. Gördünüz mü nasıl geçtim? Bakın bir gram hasar aldım mı? Hayır. Çünkü neden? Proyum abi. Ayıptır söylemesi, böyle şeyleri de söylemek istemiyorum ama arkadaşlar proyum yani. Yani hiç söylemek istemiyorum ama pro olduğumu da söylemeden duramıyorum arkadaşlar. Proyum ama pro değilim yani, öyle diyeyim size. Evet, arabamıza bindik ve gidelim. Arkadaşlar şu araba sürüşüme bakın ya, tam bir proyum. Yani bakın on beş levelim, otuz üç levelim yani, bir, tam bir pro leveli. Kaç X P? iki yüz X P geldi, evet. İki katına X P geliyor, normalde yüz geliyordu diye biliyorum. Şöyle bir şey bakacağım abi. Burada canavar kamyonlar falan vardı. Buraya bir şey gelmemiş. Evet, buna bakacaktım. Gelmemiş. Hala kürekler burada. Bir yangın çıkmış burada. E, drop falan var mı? Drop var mı? Abi her taraf yangın ya. Neden bu kadar yangın çıkıyor ki? Arkadaşlar bu arada hangi arabayı alayım? Onu söylerseniz yorumlar kısmına güzel olur. Ee, bakın şurada bir U F O var. Ee, bir de iki tane bir milyonluk araba var. Helikopter ve canavar kamyon. Bence helikopter veya U F O abi. Başka alabileceğimiz araba yok. Bir de torpedo var. Şu ama o otuz levelde alabilirim. X, bu arada ha aklıma gelmişken söyleyeyim arkadaşlar, sezon bir bitiyor. Şu X P olayı. Ee, çarpı iki X P gelmişken hemen kasılın bence. Olun otuz level olun. İki arabayı da alın çünkü sezon bitiyor.
E, ikinci sezonda e, muhtemelen yeni arabalar gelecek. İki tane belki yeni, yani bir hafta iki hafta içinde bu sezon bitecek. E, bu arada kasa atmak isterseniz nasıl atacağınızı da göstereyim. Ben kendime atayım mesela. Şu beş yüz liralıktan atayım abi. Mesela gift'e basıyorsunuz, buraya yazıyorsunuz ki Enes alt tire Gamer on yedi yazıyorsunuz abi. Burada benim fotoğrafım çıkıyor. Gift'e basıyorsunuz. Sonra işiniz bitti abi. Gönderdiniz kasayı. Bakın birazdan gelecek. Gelmeli yani. Evet geldi. Gördüğünüz gibi Enes Gamer on yedi size hediye gönderdi diyor. Kendime hediye gönderdim şu an abi. Ee, gördüğünüz gibi buraya bazı arkadaşlarımız göndermiş. Şunu açalım mesela. Bakalım ne çıkacak. Böyle bir tekerlek çıktı abi. Bende yokmuş. Ee, yeni çıkarttım bunu da. Bakalım nasıl bir tekermiş. Hemen bakalım abi buradan. Tekerlekler. Hmm. Bunu alabiliyor muyum? Aha aldım la. Bunu da aldım. What? Alabiliyormuşum la. Ben alamıyorum sanıyordum. Ama burada da şekilli şukullu şeyler var. Abi ucuzmuş ya, al gitsin. Al abi ya. Her şey aldık şu anda, marketteki bütün tekerlekleri aldık. Bu neymiş? Bunu da al. Alabiliyor muyum? Alamıyormuşum. Bunu alabiliyor mu? Bunu alabiliyor mu? Aa bak. Aa, alamadım. Abi kırk beş levelde alınıyormuş. Neyse boş verin bunları. Bunlar zaten bir işe yaramıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like, video like atmayı unutmayın. Bay bay.